Değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Çağ Aşan Eczacılar Platformu YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Eczacı Şahin Altıntaş. Çağ Aşan Eczacılar T V'yi uzun zamandır yakından takip eden, ilgiyle takip eden arkadaşlarımız artık klasikleşen anonslarımıza aşina oldular. Ee, bu videomuzda başlığından da anlaşılacağı üzere, isminden de anlaşılacağı üzere Eczacılık Fakültesine hoş geldiniz videosu olacak. Ben sonuçlar açıklanır açıklanmaz bir shorts videosu çektim ama e, genel olarak şöyle bir sizle bir hasbihal edelim, bir hoş geldiniz diyelim istiyorum. Uzun zamandır da böyle sizle karşılıklı bir video çekmemiştik. Hem de o açığı kapatalım istiyorum. Ee, öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar, hoş geldiniz demeden önce Çağ Aşan Eczacılar Platformu YouTube kanalımızın ismini Çağ Aşan Eczacılar T V diye değiştirdik. Ama ne büyük değişiklik diyeceksiniz. Çok büyük bir değişiklik değil, evet biliyorum ama en azından daha böyle havalı, daha ilgi çekici oluyor, onu söyleyeyim dedim. Ee, onun haricinde e, Eczacılık Fakültesini yeni kazanan arkadaşlarımıza e, böyle peşinen bir hoş geldiniz diyorum. İnşallah her şey meslek hayatınız boyunca, öğrencilik zamanlarınız boyunca, kariyeriniz boyunca e, en güzel şekilde geçer, en iyi şekilde geçer. Böyle e, hoş geldiniz ve dua yönden yaptıktan sonra biraz böyle e, sizlerle konuşalım, muhabbet edelim istiyorum. E, uzun bir süre tabii çalıştınız, emek verdiniz, kiminiz sabahladılar, kiminiz işte günlerde on, günde onlarca saat çalıştınız, denemelere girdiniz. İşte kimisi kantinde, kimisi işte mezuna kaldı dershanede. Ee, uzun bir sürecin içerisinden çıktınız. Binlerce soru çözdünüz, binlerce deneme çözdünüz. O sınav stresi, o karın ağrıları, o sınav günü belgeyi çıkardım mı? İşte efendim şu belgem var mıydı, kimliğim yanımda mıydı dediniz, zorlaştı. Sonradan bir kolaylık oldu ve artık netice olarak da Eczacılık Fakültesini kazandınız. Ee, onun için e, tekrar tekrar hoş geldiniz diyorum. Ben de heyecanlıyım. O yüzden böyle biraz e, şey yaparsam, saçmalarsam <laughs> lütfen kusura bakmayın. Çünkü neden e, heyecanlıyız? Çünkü e, yeni meslektaşlarımızla tanışacağız. E, yeni arkadaşlarımızla birlikte projeler üreteceğiz, içerikler üreteceğiz. Onlar mesleğimize bir değer katacak. Biz onları tanıyacağız. Onlar bizleri tanıyacak ve böylelikle mesleğimizi e, dünya standartlarına çıkartmaya çalışacağız. Bu yüzden çok çok heyecanlıyız. Bizler de bu heyecanı sizlerle birlikte yaşıyoruz. Tabii şu da var, inşallah e, bir herhangi bir e, uzaktan eğitim olmaz, online eğitim olmaz. Hem ülkemiz açısından, hem dünya açısından, hem sağlık açısından, hem bu e, yakın zamanda yaşadığımız depremler açısından inşallah bir daha hiç tekrarlanmaz ki sizler de fakültelerinize kavuşursunuz. Çünkü ne zaman bir e, öğrenciyle konuşsam, abi e, işte fakülteyi çok özledik, abi biz ikinci sınıfız daha hiç gidemedik, abi işte biz dört, beş, dördüncü sınıfı bitirdik, beşinci sınıfa geldik veya üçü bitirdik, dörde geldik ama işte koronada zaten gidememiştik, deprem oldu gidemedik gibi veryansın ediyorlar. Onların da böyle bir e, durumuna sizlerle birlikte bir dua edeyim istedim. E, tabii eczacılık mesleğiyle alakalı olarak arkadaşlar öğreneceksiniz. Başlarda zor gelecek. Ama tabii fakültemizin ilk iki yılı o kadar da çok zor değil. Yani inanıyorum ve inşallah Bu süreci öğrenerek, kendi kapasitenizi artırarak hem mesleği ve meslektaşlarınızı da tanıyarak, öğrenerek geçireceğinizi düşünüyorum. Eczacılık fakültelerinde böyle geniş geniş zaten videolarımızda, içeriklerimizde bahsedeceğiz, tartışacağız, istişare edeceğiz, fikir alışverişi yapacağız, projeler üreteceğiz. Ee, bölüm dersleri, e, mesleğin alan dersleri genellikle üçüncü ve dördüncü sınıf. Tabii stajlar falan var. Yani bu video konusu uzun olma, yani olmasın diye bir hoş geldiniz videosu olduğu için böyle uzun uzun bahsetmiyorum. Hani böyle şu şudur, bu budur diye böyle bahsetmeyeceğim ama sürecin içerisinde zaten bizler e, bol bol karşı karşıya geleceğiz. Hem online'da hem yüz yüze etkinliklerde bir araya geleceğiz e, diyebilirim. Bizler Çağ Aşan Eczacılar Platformu olarak e, biraz da reklam yapayım. Bizler Çağ Aşan Eczacılar Platformu olarak bu hem eğitim öğretim sürecinizde hem mezun olduktan sonraki kariyer süreçlerinizde elimizden geleni yapacağız. E, hem içerisinde bulunduğumuz mesleki network olarak hem sosyal çevre olarak sizlerin hem bir halk sağlığı anlamda e, anlamında bir sağlık profesyoneli olarak e, halk sağlığı hizmetinde bulunmanız noktasında entelektüel e, bilgi becerinizi geliştirmeniz açısından, hem mesleki teorik ve teknik bilgilerinizi geliştirmeniz açısından, hem meslektaşlarınızla network ve sosyal hayatın içerisindeki iletişimlerinizi kuvvetlendirmek açısından elimizden geleni yapacağız. E, bu anlamda e, zaten e, bizi takip eden arkadaşlar yaklaşık beş yıldır böyle kar topu gibi büyüyerek devam ediyoruz. İnşallah yine sizlerin katılımıyla, sizlerin çalışmalarınızla e, daha da büyüyeceğiz. Eczacılık fakültelerinde ne bekliyor size? Artık videonun sonuna da geleyim, çok uzun olmasın. Eczacılık fakültesinde arkadaşlar sizi böyle yine üniversite sınavına hazırlandığınız o son sene gibi veya mezun seneniz gibi böyle uykusuz geceler, kahveler bekliyor böyle. Ee, sabahlayacaksınız, kiminiz yurtlarda, kiminiz kaldığı evde, kiminiz işte K Y K yurdunda, kiminiz üniversite yurdunda falan. Böyle kütüphanelerde sabahlayacaksınız, beraber kahveler içilecek. İşte efendim çok çalışacaksın ama dersten kalacaksın, alttan alacaksın, bitirmeye çalışacaksın, stajlar bir yandan yoracak, işte sınavlar bir yandan derken böyle e, bir e, tabiri caizse eskilerin tabiriyle bir hengamenin içerisine gireceksin. Ama sürecin sonunda her şey e, inanıyorum ve yine tekraren söylüyorum ki inşallah sizler için en güzel, en kıymetli neticeler verecektir arkadaşlar. E, son olarak yine hani e, klasikleşen anonslarımızda e, Çağ Aşan Eczacılar Platformu olarak elimizden gelen tüm maddi manevi imkanları e, geleceğin eczacılarına ve şimdinin e, Eczacılık Fakültesi öğrencilerine eczacılık mesleği dünya standartlarının üstüne çıksın diye, eczacılık için eczacılarla birlikte ve hep birlikte daha iyi bir eczacılık mümkün mottosuyla çıktığımız bu yolda elimizden gelen tüm desteği vereceğiz. Ee, bizlere danıştığınız, sorduğunuz, yardımımızı istediğiniz veyahut projelerde, çalışmalarda bizim desteğimizi istediğiniz veya sizin bizle, bizlerin sizlerin desteği istediği noktada çok güzel çalışmalar ortaya koyacağımıza inanıyorum. Sözü de çok uzatmak istemiyorum. Zaten zaman zaman böyle bir tanışma videoları, işte efendim hem meslekle, hem derslerle, hem stajlar ve kariyerle alakalı olarak danışma videoları yapmayı da düşünüyorum açıkçası sohbet şeklinde.
E, yine e, soru, görüş, eleştiri ve fikirleriniz olursa arkadaşlar, e, gönül rahatlığıyla bu videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz veya işte telefon numaralarımız belli, sosyal medya hesaplarımız belli, bizi arayabilirsiniz veya WhatsApp'tan, Telegram'dan, sosyal medya mecralarından bize mesaj atabilirsiniz. E, biz sizler için varız. E, ve hepimiz eczacılık için, eczacılıkta halk sağlığı için var. E, soru, görüş, eleştiri, fikirlerinizi bekliyorum. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Ben Eczacı Şahin Altıntaş. Bu videoyu Çağ Aşan Eczacılar T V için çekiyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Eczacılık Fakültesine tekrardan hoş geldiniz. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere.